Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Şimdi tabii ister istemez şu algı oluşuyordur sizlerde ve kamuoyunda. Yani baro başkanı hiç yorulmadı mı? Hani her gün bir açıklama yapıyor. Açıkçası biz isterdik açıklama yapmamayı, isterdik ama öyle değil. Açıklama yapmazsak da tarihi sorumluluğumuzu yerine getirmemiş oluruz. Bu konuda barolara yüklenen hukukun üstünlüğünü savunmak ve korumak görevini ihlal etmiş oluruz. Bir de bizim kamuoyunu aydınlatmak yükümlülüğümüz var. Bir kişiyi bile ikna etsek bu konuda, hukukun üstünlüğü konusunda bizim için yeterlidir. Eskişehir kamuoyu da zaten duyarlı bu konuda ama biz yine de belli konularda, özellikle çok önemli konularda kamuoyu aydınlatma görevimizi sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz. Çünkü aksi takdirde hani baro bir açıklama yaptığında şu algılama oluşacaktır. Demek ki durum ciddi algılaması oluşacaktır. Bu algılamayı da oluşturmak zorundayız. Durum gerçekten de ciddi tabii. Yani öyle, ben geçen en son yaptığım açıklamada hep şunu söylemiştim. Ya bu bir bazı olayları gölgeleme operasyonu olarak da algılanabilir demiştim. Son yapılan operasyonla ilgili, soruşturmayla ilgili. Arada neler hani gidiyor? İşte güvenlik paketi gelecek, başka değişiklikler var ama en önemlisi yine bakın 5 yıl önce gündeme gelen bu yeni anayasa tartışması vardı. Ne yaptılar? Bir komisyon kuruldu, akil adamlar, çok fazla o konuda eleştiriler alındı, halk o konuda çok tepki gösterdi. Yeni bir anayasaya halk izin vermek istemedi. Gerçekten genel yaklaşımda buydu. Zaten bizim anayasamızda izin vermiyor yeni anayasaya. Bizim anayasamızın 175. ve 87. maddesini incelediğinizde 87. maddesinde parlamentonun görevleri arasında yeni anayasa yapmak diye bir görevi yok. 175. maddemizde de kısmi değişikliğe izin veriliyor. Dolayısıyla şimdi neden gündeme geldi? Neden gündeme geldi? Şimdi iktidar aslında anayasa değişikliği yapabiliyor biliyorsunuz. Ama o referandum, hani referanduma sunulma zorunluluğu var. 330 ila 367 arasında kabul edildiğinde biliyorsunuz referanduma götürülmek zorunluluğu var. İşte o sıkıntı dolayısıyla o bekledikleri, istedikleri yeni anayasayı bir türlü yapamadılar. Yeni anayasa, hep söyledim, yıkım demektir yeni anayasa. Bölünme demektir, özerklik demektir, federatif yapı demektir. Cumhuriyetin niteliklerine, yani laik, demokratik, sosyal hukuk devleti yapımıza veda etmek demektir. O hani hep söyleniyor, 100 yıllık parantezi kapatacağız. 2023 söylemler, işte o formül yeni anayasada yatmaktadır. Aslında mevcut anayasada da fiilen çok uygulanan madde kalmadı dikkat ederseniz. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti yapımızın fiilen olduğunu hiç kimse söyleyemez. Keza Cumhuriyet'in nitelikleri maalesef Fiilen başkanlık sistemi var aslında. Ama yine de mevcut anayasa ne yapıyor? Kendini rahatsız ediyor. Niye? Çünkü yaptıkları işlem ve eylemlerle ilgili anayasaya aykırı deniyor. Bazı denetimler var. Dolayısıyla bunu da istemiyorlar. Tek hedefleri var: denetlenmemek, yargılanmamak. Bu noktada şimdi ne yapılıyor? İşte 2015 genel seçimlerinden sonra şöyle bir tablonun oluşması isteniyor. 367 sınırını aşmak. Ha 367 sınırını aşsanız da bir halk oyu var Cumhurbaşkanı, ama orada halk oyu Cumhurbaşkanı takdirine kalmış. Şimdi mevcut Cumhurbaşkanı'nın siz 367 sınırı aşıldığında, yeni bir anayasa yapıldı, 367 sınırı aşıldığında referanduma, halk oylamasına götüreceğini düşünüyor musunuz? Hayır. Dolayısıyla hedef 2010. Ha bununla ilgili şimdi ittifaklar yapılıyor. Öyle şimdi evet gizlemeye çalışıyorlar ama bir takım insanlar da çıkıp ağzından kaçırıyor değil mi? Böyle yani görüşüyoruz, ediyoruz. Bu konuda 2015 genel seçimleri sonrası oluşması istenen, oluşması arzulanan tablo dediğim gibi bir referanduma, halk oylamasına gerek kalmadı. Çünkü halktan da eninde sonunda çekiniyorlar bir şekilde. Anayasayı komple değiştirmek, yeni bir anayasa yapmak. Bakın Türkiye'de kimlerin yeni anayasa istediğine şöyle bir baktığınızda tablo aslında ortaya çıkmakta. İşte yeni anayasa isteyenlerin ittifak halinde olması da çok da sürpriz değil. Böyle bir ittifaka hazırlanıldığına dair kamuoyuna bilgiler sızmaktadır. Zaten yeni anayasa isteyenlerin de böyle bir ittifaka hazır olduğu çok açıktır. Dolayısıyla biz yurttaşlarımızı uyarmak istiyoruz. Uyarmak istiyoruz çünkü mevcut anayasamızda zaten yeni bir anayasaya izin vermemektedir. Bakın iktidarlara geçici bir süre devleti yönetme yetkisi verilir. Evet, yani milli irade deniyor ya, geçici bir süre iktidarlara devleti yönetme yetkisi verilir. Hiçbir şekilde devletin tüm kurum ve kuruluşları ele geçirme, rejimi değiştirme, kuruluş felsefesini yok etme diye bir yetki yoktur. Bakın hedeflenen budur. Dolayısıyla meclisin de dediğim gibi bir kurucu meclis değildir. Ben 4-5 yıl önce bu açıklamaları yaptım. Çok eleştiri aldık. Efendim biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'yiz. Nasıl yeni bir anayasa yapamayız? Evet yapamaz. Bu konuda iddialı konuşuyoruz. Devlet teorisine, anayasa hukuk teorisine aykırıdır. Halk egemenliğine aykırıdır. Çünkü anayasamız kuruluş felsefesi de yeni bir anayasa yapmaya imkan vermemektedir. Yeni anayasa ne demek? Değişmez maddelere veda demek. Değişmez maddelerimiz. Laik, demokratik, sosyal hukuk devlet yapımız değişmez maddeler arasındadır. Üniter yapımız değişmez maddeler arasındadır. Bayrağımız değişmez maddeler arasındadır.
İstiklal Marşımız değişmez maddeler arasındadır. Bunların hepsinin, efendim her şeyi tartışalım. Böyle bir algı var ya, tartışalım. Her şey, hayır, her şeyi tartışamazsın. İşte yeni anayasa, bakın şimdi yine konuşmaya başladılar. En yüksek ağızdan söylüyorlar. Biz 100 yıllık parantezi kapatacağız diyenlerin, bu parantez nasıl kapanır? 100 yıllık parantez nedir? Çok basit, aslında şifreleri de veriyorlar. 100 yıllık parantez cumhuriyettir, evet. Kapanması için ne olması lazım? Anayasanın değişmek de değil, komple yenilenmesi lazım. Niye? Çünkü değişmez maddeleri de başka türlü nasıl halledeceksiniz? Yeni bir anayasa yaparak halledeceksiniz. İşte o mutlak sınıra ulaştıklarındaki hedef odur. Kiminle ittifak yaptığını burada konuşmaya bile gerek yok. Kimlerle nelerin görüşüldüğünü, kimlere ne tavizler verildiğini. Ha, ülke fiilen bölünmüş durumdadır aslında, bunu hukukileştirmek istiyorlar. Başkanlık sistemi var fiilen, bunu hukukileştirmek istiyorlar. Anayasa bir engel. Niye? Üniter yapı yazıyor. Niye? Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti yazıyor. Üniter yapı yazarken siz fiilen bölünmeyi yine de içinize sindiremezsiniz. Niye? Anayasada yazsın değil mi? Özel. Ne bileyim işte üniter yapı kelimesi çıksın, Türk kelimesi çıksın. İstemiyorlar ya böyle. Ya diyorlar bunun yerine başka bir şey koyalım. Hiçbir şey de koyamıyorlar. Şimdi yurt dışına gittiniz. Orada pasaportta soruyorlar hangi millettensiniz? Soru bu. Ne cevap vereceğiz? Türkiye milleti. Yok ki böyle bir kavram. Ne diyeceğiz buna? Türk milleti. Başka bir şey diyemezsiniz ki. Bu anayasal vatandaşlık bağıdır. Niye rahatsız oluyorlar? İşte bunları değiştirecekler. Hedef budur bakın. Hedef budur. Yani şimdi tabii bu operasyonlar efendim başka şeyler bunlar bunu gölgeledi şimdi. Bu arada bunu gölgeledi. Aslında hiç yeni anayasayı tartışmayacaklar. Niye? Ah bu yeterli çoğunlukları olsa böyle bir, ama maalesef Türkiye başka gündemlerle meşgul. Evet, o gündemlerle önemli tabii ki. 17 Aralık, 25 Aralık olaylarının sonuçları da çok çok önemli. Ama nedir? Bakın arada neler gidiyor. Ülkemizi kaybediyoruz. Evet, açık söylüyorum. Ülkemizi, rejimimizi, Atatürk ülke ve devrimlerini kaybediyoruz. Yeni anayasayla ilgili bir ittifak yapılmıştır. Yapılmaktadır. Görüşmeler devam etmektedir. Yeni anayasayla ilgili çünkü herhalde böyle bir talimat aldılar ve bir reçete verildi ellerine. Süreyi de aştınız. Hani biz size 10 yıl demiştik. 10 yılda anayasayı halledemediniz değil mi? O yüzden size süre de vermiyoruz dediler birileri ve 2015 seçimleri bu konuda kilittir. Bu konuda o dediğim rakama ulaşmak için ne gerekiyorsa yapılacaktır. Tüm yurttaşlarımızı uyarıyoruz. Evet, bu ülkenin kuruluşunda, kuruluş felsefesinde çok önemli değerler var. Çok önemli değerler var. Atatürk ilke ve devrimleri öyle hemen iki satır yazılan şeyler değil. Kanla kurulan, mücadele kurulan cumhuriyetin sonucudur o.
Biz şimdi çok rahatız. Halka gidin bakın, o kadar rahatlar, o kadar. Hiçbir şeyin farkında değiliz. Günlük yaşamımıza devam ediyoruz. Ama biz Eskişehir Barosu olarak uyarmaya devam edeceğiz. Durum o kadar iyi değil bakın. Durum gerçekten. Biz ekonomi ya da diğer konular, yargı bağımsızlığa falan girmiyoruz bile. Onlar zaten bir şekilde, ben tabii yani onu da merak ediyorum açıkçası. Ya yargıyla istedikleri gibi dizayn ettiler. Hala niye yargılanmaktan korkuyor onu da anlamış değiliz. Tam istediğiniz gibi, demek ki hala güvenmiyorlar. Yine de diyorlar ki yargıç ve savcının vicdanı belki öbür türlü davranırlar. Güvenmiyorlar. Dolayısıyla yargı da dizayn edildi ama ona bile güvenmiyorlar. Biz bu konuda yurttaşlarımızı uyarıyoruz. Dediğim gibi yeni anayasa bu konuda yıkım demektir, bölünme demektir, federatif yapı demektir, özerklik demektir ve Atatürk ilke ve devrimlerine kuruluş felsefemize veda etmek demektir. Maalesef bir de bunu halka bir umut olarak, bakın bu çok tehlikeli. Halka da bu beklentiyi yaratmak çok tehlikeli. Yani yeni anayasa gelecek, her şeyi çözüm değil. Türkiye'nin çok önemli bir sorunu var. Anayasa sorunu değil, yasa sorunu var Türkiye'nin. Nasıl bir yasa? Darbe ürünü olan bir yasa var. İşte şimdi Anayasa Mahkemesi önünde. Seçim barajı. Biz ona seçim barajı demiyoruz. Demokrasi barajı. Demokrasi oraya kadar geliyor, takılıyor, orada kalıyor. Değil mi? Eğer gerçekten samimiyseniz, bu ülkede demokrasiyi, insan haklarını yerleştirmek istiyorsanız seçim barajını kaldırın. Kaldırın. 2911 sayılı yasa. O dönemden kalmadır. Kaldırın. Böyle şekli yargılamalarla biz darbeyi yargılıyoruz falan filan. Bunlara hiç kimse inanmaz. Halk belki inanır bunlara. Bilemiyorum, belli bir oranda inanır ama işin aslı o değil. İşin aslı o değil. Dolayısıyla hiç öyle anayasayı değiştirme. Evet, kısmi değişiklikler, değişmez maddeler dışında tabii ki, Cumhuriyet'in dedikleri dışında kısmi değişiklikleri, evet sıkıntılı hükümler varsa buna evet dedik. Ama yeni bir anayasa dediğim gibi kurucu meclis tarafından yapılabilir. Kurucu meclislerin nasıl oluştuğu açıktır. Şu anki meclis kurucu meclis değildir. Geçici olarak dediğim gibi bir yetki verilmiştir kendisine. Dolayısıyla yurttaşlarımızı bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Ülkemize, anayasamıza sahip çıkmaya çağırıyoruz. Hukukun üstünlüğünü savunmak ve korumak görevimiz kapsamında bu açıklamayı yapma zorunluluğu duyduk. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa kısaca alabilirim. Evet.
Bu kurucu meclis ne başkanım?
Şimdi tabii kurucu meclis olağanüstü dönemlerde oluşan bir meclis. Türkiye'de şu anda olağanüstü bir dönem yok. Şu anda seçim kanununa göre oluşmuş bir parlamento var. Parlamentoda kurucu meclis niteliği değildir. Ha, bunun dışında başka kurucu meclis nasıl oluşabilir? Bakın, siyasilerin, seçilenlerin yeni bir anayasa yapması konusu tehlikelidir. Çünkü kendi beklentilerine göre yeni bir anayasa. Ha, ne yapılır? Yine toplumun tüm kesimlerinden bu parlamento dışında bir kurucu meclis oluşturulabilir. Eğer gerçekten, ama dediğimiz gibi bakın o değişmez maddeler korunacak. Kuruluş felsefesi korunacak.
Bunlar baki kalmak kaydıyla sıkıntılı hükümler varsa ama dediğim gibi sorun anayasa değil. Sorun seçim barajı işte. Sorun 2911 sayılı yasa. Yani şimdi çıkın sokağa, yürümek suç, adım atmak suç. 5 ayrı suç oluşuyor. Dolayısıyla yani önce bir samimiysek ya sorunları görelim. Yani şu anki meclis kurucu meclis niteliğinde değildir. Kurucu meclisler ancak bu değişikliği, yeni bir anayasa yapabilir. Tabii bu da biliyorsunuz kurucu meclislerin nasıl oluştuğu işte nedir? Libya'da sistem değişti, rejim değişti. Orada bir kurucu meclis olabilir. Ne bileyim işte Fransız ihtilali oldu, bir kurucu meclis olabilir. Ne bileyim başka şeyler olabilir. Ama şu anda Türkiye'de
16 yılında, 2016'da oldu.
yani o konuda ben <laughs> yorum getiremiyorum tabii.
2016'da oldu.
Yurttaşlarımızı uyarıyoruz. Yeni anayasa konusu çok öyle hani böyle göründüğü gibi değil.
Başkan hazırlıklı olsun.
Size, yurttaşlarımıza hiçbir hak getirmeyecek. Hani 2010 referandumunda çok güzel şeyler olacaktı. Ne oldu? HSYK iyi mi denildi. Gitti hepsi. Dolayısıyla yeni bir anayasa çözüm değildir Türkiye'de. Türkiye üretmelidir. Yargı sistemi güvenceli olmalıdır. Hukuk devleti somutlaşmalıdır. Bakın bu kadar milyonlarca işsizimiz var, başka konular var. Adalete olan güven sıfıra inmiş durumda. %20 falan diyorlar, ben onu sıfır diyorum. Çıkın hamam yolunda, siz gazetecisiniz. Kameralarınız var, televizyoncusunuz. Çıkın şöyle bir röportaj yapın, iddia ediyorum bunu. Hamam yolunda en işlek yere çıkın sorun. Allah bizi adliyeye düşürmesin kaygısı taşıyor musunuz? Sorun, sorun basit. Halkımızın anlayacağı düzeyde. Ya da adalete güveniyor musunuz diye sorun. Bir istatistik yapın. Çok zor bir istatistik değil bu. Gidin hamam yolu ya da bilemiyorum şehrimizin kalabalık bir sürü caddesi var. Oradan anlayabilirsiniz. Öyle ekonomi falan da sormayın. İnsanlar önceliği artık yargı oldu. Çünkü insanlar kendini güvende hissetmezse ekonomik olaylar da çözümlenmez. Önce insanlar değil mi kendini güvende hissedecek. Hukuk güvenliği olacak insanlar. Yargı güvenliği olacak. Nasıl güveneceksiniz ki? En üst tepeden HSYK ne diyor? İşte yanın bakın ülkücü, solcu, her kesimden biz yargıçlarımız var şeklinde. Bunu halk bunu nasıl algılar sizce? Ya bir yargıcın ülkücüsü, solcusu falan içsel dünyası olabilir ama bunun açıklaması normal mi sizce? Kime güveneceksiniz? Yargılandığınız, sizi yargılayan yargıcın neci olduğunu düşüneceksiniz değil mi? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey yok. O zaman Anayasa 138. maddesi fiilen yürürlükten kalkmış. Niye? Yargı bağımsızlığı diyor. Şimdi ayırdık. Ocu, bucu hepsini ayırdık şimdi. Dolayısıyla hedef budur 2015 sonrası. Çünkü hep söylüyorum, denetlenmemek, yargılanmamakla ilgili mutlaka yapmaları gereken şeyler var. İşte bunun formülü de artık anayasayı komple yürürlükten kaldırmaktan geçiyor. Yurttaşlarımızın anayasaya sahip çıkmasını. Efendim öyle darbe ürünü deyip bir de kandırıyorlar. Darbe evet o dönemde yapılmış olabilir ama Birçok maddesi yüzlerce kez değişti. Dolayısıyla şu anda darbe ürünü deyip de hukuk devleti yazıyor, laiklik yazıyor. Yani darbe ürünü deyip de bunları da mı yok sayacağız? Hayır. Önce siz hukuk devletine uyun. Laiklik olayını somutlaştırın. Dolayısıyla sonrasında kısmi değişiklikler varsa onları yaparız birlikte. Ona evet. Ama böyle değişmez maddeleri de tartışalım, değiştirelim, yok edelim, efendim tartışırsın şeklindeki bir de böyle umut halka. Yeni anayasa gelecek, sihirli formül. Her şey güzelleşecek. Milli gelir yükselecek, başka şeyler düzelecek, eğitim. Ya şaibeli ve şifresiz bir tek sınav gördünüz mü? Şaibesiz ve şifresiz. Yanlış söyledim. Bir tek sınav gördünüz mü? Yok. Bütün var ya sorular çalındı, ya şifre var, ya şaibe var. Ya halkın bir kere bakın bunları halletmek zorundasınız. Siz daha bunları halledemiyorsunuz. Bir tek sınav görmedim ben. Sürekli, sürekli kamuoyuna yansıdı. Efendim sorular çalındı. Efendim sorular verildi. Efendim işte 100 kişi aynı sorulara cevap verdi. Gördünüz mü bir tek? Birçok sınav davalık. Bunu yapamıyoruz da oturalım hadi biz gelmişken iktidara şu anayasayı bir komple bir değiştirelim. Yok böyle bir şey. Yok. Milletin buna izin vermeyeceği bildikleri için işte o 367 bandını açtıklarında direkt atıyorum 375, 380'de kabul edildiğinde mevcut Cumhurbaşkanımızın bunu referanduma götürmeyeceğini düşünüyor. Evet, takdir yetkisi başlıyor o zaman. Ben götüreceğini zannetmiyorum. O zaman bitti her şey. Kusura bakmayın, meclis çoğunluğu 380 milletvekili, öyle değişmez madde olur mu? Bakın ama irade, milli irade, milli irade. Kaldırın seçim barajını, görün milli iradeyi. Ona cesaret edemiyorlar. Dolayısıyla bu tehlikeleri göstermek zorundayız, uyarmak zorundayız. Bunun için çağırdık sizleri. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet.